Herkese merhaba arkadaşlar, ben Boran. Ee, arkadaşlar tak, e, Roblox'taki Taksi Boss oyununu kısa bir özet geçeceğim. Anlatım yapacağım. Ee, açıkçası şimdi birçok kişi hani taksicilikle işte hani arabayla beş yüz üç yüz falan veya işte bin T L falan kazanıp e, şeyi düşünüyorlar. Hani öyle bir oyun falan düşünüyorlar. Oo, elli bin T L geldi. Bayağı iyi. Şimdi Ee, şimdi ilk öncelikle tabii arabanız olacak. Şu aşağıda hani gösterdiklerim in U S yazıyor ya. Bu arabalardan üçünden birisini size beleş olarak veriyorlar. Ben, ben G T R seviyorum da ben G T R kullanıyorum. Ee, işte bu arabalar oluyor. Ondan sonra, e, işte bu mesela, e, nasıl diyeyim size? Bakın mesela burada şurada hani telefonun üzerinde çanta gibi bir işaret var ya, ona bastığınız zaman şirketiniz gözüküyor. Şirketiniz işte gözüküyor ama sizde hiçbirisi açık olmuyor. Ee, bunu yükseltme yaparak aslında bunu yükseltme yaparak daha çok işçi alıyorsunuz. Bu işçiler de arkadaşlar size para getiriyor. Para getirdikçe de siz de işinizi hallediyorsunuz. Ama tabii bir seviye yükseltmeye paramız yetti ben. Tam yeni driver'larım aynı mı? dört tane olmuş. Bakın arkadaşlar yeni bir tane şey kişi geldi. Gördüğünüz gibi. Genellikle şu ipuçları var ya arkadaşlar, ona vermeye gayret gösterin. Çünkü, e, size daha çok fazla para getirmiş oluyorlar. E, şimdi bu, bu arkadaşa göre yeni bir tane araba alacağız. iki nokta üç, üçten düşük bir tane araba. üç noktalıktan. Ee, işte bu şirketinizi kendiniz yükselte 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 belirli bir şeye ulaşıyorsunuz zaten. Maxlıyorsunuz şirketi. Hem oradan size bir gelir, bir miktar geliyor. Zaten siz de zengin oluyorsunuz bu gidişle. Tabii bu garajımız bir açılırsa. Ee, işte bu gidişle de zengin oluyorsunuz ve zengin oldukça da her şeyinizi arttırıyorsunuz. Böyle de devam ediyor. Şimdi gördüğünüz gibi şunu mu alsak? Yani bakın şu M iki Night Snow S on dörde kadar falan var. G T R'ım şu benim üç nokta birlik aslında. Volkswagen Tense. Hmm. People Wagon. Olmuş. Bakın şu bende şey Halloween şeyinde çıkmıştı da. Birçoğu Halloween'da çıktım. Supra almayı düşünüyorum. Bazen vazgeçiyorum. Hmm.
Tabii şimdi şunlara bir bakalım. Bunlarla hiç uğraşmayalım. Açıkçası şuradan seni alalım bir. iki bin modifiye edelim. Sana bir tane renk bulalım. Bu rengin güzel. Tamam. Spoiler rengi. Bu da siyah olsun. Tekerlek rengi iyi bence. İkinci renk. Tamam, sarı güzel. İkinci renk. Plaka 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 iyi şöyle. Bir şey vardı ya. Şey yapabiliriz. Hı, şu. Tamam. iki nokta yedilik oldum. iki nokta altılıktan. Şimdi şöyle bir çıkalım. Bir bakalım arabaya ya. Hiç sürmedik. Ben bunu çok önceden görmüştüm. Hatta bir ara beğenmiştim. Mercedes zaten. Nasıl bir arabaymış bir test edeceğim. Adam şu anda Rolls Royce gidiyor önümde. Rolls Royce'la kapışma yapıyorum da. Tabi Rolls Royce beni geçti. İyi de gidiyor. Ee, şu eşit yarışı birazdan katılacağım. Hatta bir tane de yarış yapmış olalım. Şimdi siz e, şirketinizi kurduğunuzda zaten mesela şuradaki gibi Maria Castillo bir tane işte e, boşta kişi kalacak. What? E, not Hı. İşte böyle birisi boşta kalacak edecek. Bunlar sizde ooo bu kişi bayağı bir fazla para veriyor. Okey. Şimdi şu yarışımıza da bir katılalım. Şimdi ben kendi en hızlı arabamı. Ups. Bayağı hızlı. Bu şimdi benim en hızlı arabam. Halloween'dan kazandığım bir araba. Ee, açıkçası. Bunu kullanıyorum ben. Yani tabii şeyde yarışlarda falan ben bunu kullanıyorum. Ama normalde G T R'la falan dolaşırım. Join race. Nasıl ya? Bu arabalara mı geçiyoruz? Ha, bindiğimizde herhalde bu arabalara falan geçiyoruz.
Yani hepimiz eşit yarışacağız. Bakın arkadaşlar, bana solda para geliyor gördüğünüz gibi. Bunu işte taksiciler size para veriyor. Ve bayağı bir para veriyor. Hatta bazıları bir milyar falan para veriyor. Tabii çok fazla yükselttiğimizde. Şu şirket işine bir bakalım. Şöyle. Bakın şu anda iki tane adamım benim çalışıyor. Ee, şu siyahla şu sarı. Bakın müşteriyi teslim etmek yazıyor. Şu da etrafta sürüş yapıyor. Kaç para istiyor? yirmi sekiz K istiyor. Ben ah tamam, yeşil güzel. Ben yeşil rengi severim. Aslında siyah aşırı çok kasım duruyor da. Şimdi. Şu anda üçü de çalışıyor. Birisi de eğitimde. En yüksek kupalı da benmişim. Galiba en iyi aralarındaki yarışı benim. Anlaşılan böyle gözüküyor. Şimdi bu arkadaş bayağı iyi para kasabiliyor. Anladığıma göre. Şimdi bu arkadaş bayağı iyi para kastığına göre açıkçası ben buna bayağı bir para şeyi yapacağım. Yani e, ipuçları şeyini yapacağım. Hı, tamam. Şimdi beş saniye kaldı. Ya kardeşim R'yi alsana artık. Çok şeyli dönemeçli bu. İşte ben de bu arabayı da sevmedim. İkinciyim şu anda. Doğru gidiyorum diye bir baktım da bir an.
Şu anda ikinciyim. Hatta bazı taksicilerde, yani benim kendi taksilerim bana para getirmekte şu anda. Burada yavaş sürüş yapalım. Çok dönemeçli bir yol. Bu arabada top speed, yani dü-, dümdüz hız, e, şeyinde, rolünde biraz daha. Hani dönmeli değil de düz çizgide falan, hani drag race'lerde falan çok işe yarayabilir. Ama tabi burada biraz zor oluyor. Ama bilgisayardan falan oynasaydım keşke daha rahat olurdu benim için de. E, galiba yanlış yoldan gidiyorum ama gene aynı yere çıkacak. Hop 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 hop. Bak şimdi birisi yetişecek bu hatalardan dolayı. Geldim, bitirdim. Ben yüz kaç bin? Ha, bin almışım. Ay bir an yüz bin falan zannettim ya. Hani ne oluyor falan dedim yüz bin deyince. Şaşırttı beni. Şuradan acaba tecrübe versek mi ki? Bir tane daha beceri verdim. Hadi kanka ya. Şu market niye böyle kırmızı bir işaret var? Ha şey. Ucuzlama şeyi gösteriyor. Gene pahalı bence. Hani yüz bin bile çok pahalı duruyor. Bu ne la, Passat mı? E Passat. Aslanım sen beni bir yere götüremiyor musun? Yok. Ne, ne işe yarıyorsun? Bence de hiçbir işe yaramıyor. Bir alfa daha geldi. Dur lan. G T R'la geliyorum aslan. Oğlum bu ne ya? Passat kabilesi mi var burada? Alev malev atıyor bu aslan. Bakın G T R'ımı da görün.
Ya mesela bazı yarışlarda iyice ustalaşmanız gerekiyor. Mesela ben ee, Driving Simulator'daki işte ilk başlarda tabii oyunu bilmiyorsun. Çok kötü arabaların oluyor. Ama tabii haritayı ezberledikçe, oyunu kazandıkça zaten şey oluyorsun. İyicene alışıyorsun. Mesela G T R'la mesela daha demin ilk şeyimi yaptım ya. Şimdi artık biraz daha alıştım haritaya. Daha deminki Passat. Passat kabilesinden birisi. G T R'ın çok seviyorum bu modelini. Tabii şu anda çöp olduk. G T R'ın dönüşlerinde de çok hoşlanıyorum. Zaten ben G T R diyerek seviyorum bu modelini. R otuz dördü çok seviyorum. Nedense. Ama Türkiye'de yasaklanmış diye biliyorum. Türkiye'de bir şeyden dolayı yasaklanmıştı ya. Öyle hatırlıyorum. Bak adamlar bana şu anda para gönderiyor. Haritaya bakarak gidiyordum. Çarptım. Blue da iyi adamlar varmış ha. Buradan bir dönelim. üç artı kupa verdim. Şimdi benim şu beş noktalık bir arabamı çağırayım. Doğulu bundan beleş çark, yani beleş değil de e, şekerlerle çark çevirdiğimiz günden kalmıştı. Orada benim arkadaşıma Bugatti çıkmıştı. Tabii onun üç bin ne şekeri vardı. Bayağı bir şekeri vardı. Yarım saat bir saat falan onunla uğraşmıştı hatta. Şeyle, döndürmeyle. Bu da bayağı hızlı. İyi basıyor. G T R kadar iyi yani. Ya benim favorim G T R'da ama bu daha iyi. Rolls Royce'la kapışıyoruz. Rolls Royce uçtu. Uçuşa geçti adam. iki yüz yirmi kilometre falan da gidiyoruz.
Bakın frenleri de çok iyi bunun. Bu özelliğini işte çok seviyorum arabanın. Freni çok iyi. Hiçbir modifiye yapmadım. Sadece rengini falan değiştirdim. dört nokta dokuzluk bir tane kişi var. Eyvallah. Allah bereketini görsün. Canım ablam, güzel ablam. Seni nereye götüreyim? Merhaba. Nükleer santraline. Tamam tabi ablacığım. Düz basacağım. iki yüze falan çıkabilirim, haberin olsun. Aynen dümdüz. Köprüden sonra sol. Kaçırdık, kaçırdık, kaçırdık. Ya şu Passatlar da her yerde var ya. Gıcık oluyorum. Passat'ı seviyorum da her yerde bir tane Passat olması iyi. İyiye gitmiyor yani. Passat mısın kardeşim? Gördüğünüz gibi bir uçuş mobili. Allah. Tabi sinyal vermeyi unutmayalım da bunun sinyal niye bu kadar küçük? Yani çok kötü gözüküyor. Sinyal verilmez bu arabayla. G T R'le biraz değişik sinyali. seksen beş saniyede getirmişim işte. Daha ne istiyorsun abla? Bakın işte garajım böyle benim. Nasıl ama? Hı, şöyle güzel oldu. Evet, bakınca güzel. Mesela şunu da bir değiştirme yapmak isterim.
Bunu kitaplık yapayım bir. Hı. Şunu şöyle bakın. Sandalye yapacağız bunu. Ofis koltuğu yapacağız. Kanka senin kalkman gerekiyor. Şöyle güzel iki tane P C'miz var. Taksi boss gösteriyor. Evet, güzel oldu. Şimdi bir de şeye gidelim. Şunu alalım. Size bir de ofisi göstereyim ben. Tabi buradan da pencerelerimiz. Şöyle güzel bir ablamız var tamirci. Ondan sonra kapı olmadı. Tabi bunun iki katlı olacak herhalde. Burada zaten bilgisayarlar falan var. Öyle. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.